Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü vlogumuza hoş geldiniz, videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar öncelikle makinem servis edildi. Makinem tamir ettirildi. Makinacılar daha yarım saat oldu gittiler. Göstereyim hatta size, inanmazsınız falan şimdi bakın. Burada hep temizlik yaptılar. Makinenin her yerini açtılar. İşte ne yapacaklarsa onu yaptılar, hallettiler. Ve o yüzden iftar biraz geç olmuş oldu arkadaşlar. Bir 10 dakika falan geç olduk.
बच्चों बच्चों
Bugün benim eşim hasta arkadaşlar. İyi değil. İçeride dinleniyor. O yüzden onu rahatsız etmemek amaçlı ben de ona bir şey demedim. İftar soframızda bugün neler var arkadaşlar? Biryanimiz var, pakora var, deyballe var. Bu çene çerti, bunu alma dedim. Ali Fatma almış. Sandviç yapmıştım. Armut kesmiştim. Ondan sonra Allah'ım bu kaşıkların hali ne? Yemine kesin bu senin işin değil mi? Allah'ım sen sabır ya Rabbim. Ben bu kaşıkları güzelce bir yıkayıp geliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar,
Oturduk soframıza. İdra Emre. İdra mama ke paas jao. Chalo dua karo aur khao. Amin.
मैंने जानबूझ के उतारा।
Arkadaşlar bugün soframız böyle sessiz.
अरे सारे उतारना।
Rana dün akşamdan beri çok kötü. Kusuyor, ateşi var, ishal. Çok kötü yani, hazımsızlık olmuş. Doktora gittik bugün. Bugün işe gitmedi, izin aldı işten. Şöyle kauna. Bismillahirrahmanirrahim. Deybalelene. Pakora geldi yukarıdan arkadaşlar. Deyballe geldi. Ben sandviç yapabildim sadece çünkü arka tarafta 2-3 saattir makine servis yapılıyordu.
biryani, sandwich, अमरूद,
Yani makine tamir ettiriliyordu. Her şeyini açtılar makinenin bütün içine kadar.
माल्टा।
O yüzden ben de mutfakta iş yapamamıştım. Ondan önce de zaten Rana'nın ilaçlarını almaya gitmiştik. Öyle yani. Muhammed Emre, ye sandviç çakırı.
नहीं मम्मा।
Çavul, ben vereyim sana. Sonra tabağında kalıyor. Yiyebileceğin kadar. Fazla çeşit olunca arkadaşlar maalesef ek borti bile bir tane et de al.
मम्मा बस ये लो,
Al bakalım hangini istiyorsun. Tamam. Abla ne?
इधर डाल दो। ये
Yani armutu daha sonra da kesebilirdiniz, doğrayabilirdiniz. Ali is tarafa video bana.
आटा की चम्मच लेना।
मैं दे देती हूँ।
मुझे लगा अब्दुल्ला भाई पीछे जा।
ये आपकी चम्मच भी हो रहा था।
बात
Emre चावल डाल के दूँ।
आंटी मैं नहीं खाना मैं।
Arkadaşlar kamera şu an nasıl gözüküyor mu gözükmüyor mu hiç bilmiyorum. Abdullah ज़रा देखना, हम सही नजर आ रहे हैं सब?
क्या?
हम सही नजर आ रहे हैं?
मैं देखूं
नहीं आप नहीं, मैंने आपको बोला ही नहीं है।
जाओ बैठो जाओ।
सब नजर आ रहा है।
जाओ थोड़ा बैठो जाओ।
हम सब नजर आ रहे हैं? सही
सारे
ठीक है, आ जाओ खा लो।
नहीं खा रहे हैं।
Öyle yani arkadaşlar, bugünümüz böyle geçti.
थोड़ा पूरी साथ हो, आप पूरी साथ हो जाते साथ
Ondan önce Ariç! Ariç Fatma क्या कर रही हो?
अब खाऊंगा।
अगर ये ना ना खाई तो मैं आपको पूछूंगी, समझ आई ना?
हमारे भी ला।
ये दे अब इधर दो।
अब चमची दो, अब चमची दो, अब चमची दो।
Arkadaşlar şunun tabağına bir bakın.
बहुत मजेदार sandwich.
Bakın yiyemeyeceği kadar yoğurt koydum.
अब चमची दो, चमची दो, चमची दो।
Pakora yoğurtlandı. Her şey yoğurtlandı. Avaz ben. Avaz ben. Ve şimdi diyor ki ben yiyeceğim. Yemezsen o zaman ben sana soracağım. Tamam mı?
Tamam. उनको पता है रोजा खुल गया है।
Çünkü ziyan ediyorsun o yüzden. ये सारा finish करना होगा, ये ज़ाया नहीं होना चाहिए।
मम्मा उनको पता है कि रोजा खुल गया।
हाँ जी। Ariç Fatma kendisi bir şey yapmaya çalıştığında hep böyle oluyor. İnşallah o tabağın hepsi biter. İnşallah. O sandviç de yoğurtlanıyordu da. Deybale'nin bir tadına bakalım. Arkadaşlar ben size ne anlattım ne anlatmadım hiç bilmiyorum.
मुझे भी दाई बोल है
Gerçekten kafam çok karışık.
मम्मा, मुझे भी दाई बोल है। बल्ले बल्ले हाय, बल्ले बल्ले हाय।
Firoza Deybale.
नहीं, Fruit chaat, Fruit chaat.
Emre इधर आओ Deybale. Sandviç. Aloo. Ne oldu?
मम्मा अरीज के फेवरेट ही आई है चना चाट।
बैठो।
मेरे लिए फ्रूट चाट नहीं आई। दही बल्ले अरीज के फेवरेट, चने चाट अरीज के favourite.
Yarın meyve salatası yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Meyve tabağı daha doğrusu. Allah nasip kısmet ederse yarın Ramazan'ın ilk cuması. Hı? Daha mı?
नहीं नहीं मम्मा।
Amrut.
वो क्यों निकाले? वो भी अंदर रखो। चलो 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 जल्दी, वो भी फिनिश करना होगा। Bak etini çıkardı şimdi.
यहाँ बात कर रखा है, हाथों साथ खा रही हूँ।
नहीं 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 नहीं, नहीं बिल्कुल भी नहीं। चलो
एक गोली हाथों साथ ही खा रही हूँ। मैं भी हाथों साथ खा रही हूँ।
इसमें डाल देती हूँ ना, इसमें से खा लो। हाथों साथ खा लो। ये लो,
मैं जा रही हूँ।
इधर आओ।
एमरे को हाथों साथ खाने जा रही है, मुझे नहीं।
Tabağa döktüm işte, buradan ye.
एमरे को हाथों साथ खाने दे रही है, मुझे नहीं खाने दे रही।
Firoza आप बड़ी हो, अकल करो।
मैं बनाऊँ।
इधर आओ, ये खा लो। Küçük hoca sandviç खा के देखा
कहता मैं बनाऊँ, खत्म होगा।
और ले लो। Sandviç daha var. Ye.
बहुत मजेदार है, बाद में लूंगी जब ये सारा खत्म हो जाएगा तब से।
बैठ बैठ।
मम्मा जब ये सारा खत्म हो जाएगा तब मैंने सैंडविच लेना है।
ठीक है। Sizin oruçlarınız nasıl gidiyor arkadaşlar? Ramazan nasıl gidiyor? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Yarın pakora yapmak istiyorum kendi ellerimle. Bir de deybale yapmayı düşünüyorum. Bir de arkadaşlar meyve tabağı. İnşallah. Merak edin. Firoza. Allah'ını seversen. İşte öyle arkadaşlar, Rana iyi olmadığı için benim de moralim bozuk. Bir şey yemedi içmedi de.
पानी।
Sadece ilaçlarını alıp geldiğimizde bir dedim sadece. Dilimli ekmek yedi. Çay birazcık içti, bu kadar. Merhaba.
Mama mama mama
Aferin. Yummy.
नहीं
नहीं yummy. अच्छा अच्छा अच्छा, मैं नहीं खाती। मैं नहीं खाती।
मम्मा मैं दो दो सैंडविच ले ली।
आपने क्या आपको लाया?
मम्मा मैंने दो दो सैंडविच लिए।
बड़ा प्यारा लग रहा है।
मम्मा
एक ले लो ना, जब बाद में खत्म होंगे फिर ले लेना।
मैं खिलाने लगी हूँ।
मेरा खत्म होने वाला है।
Ekmek bu arada çok tazeydi. Çok kolayca sürebildim. İftara bir 10 dakika <clears throat> kalmıştı. O zaman gittiler makineyi tamir edip.
दो आपके दो मेरे।
Ben de direkt mutfağa gittim. Bulaşıklar vardı. Bulaşıkları yıkadım.
ये लो, ये आपका, ये मेरा।
Yumurtayı haşladım. Hemen sandviçi hazırladım. Yukarıya gönderdim. Sonra burasını böyle sofrayı kurdum. Hı?
रुको।
नहीं फिरोजा रीच।
ये आपका, ये मेरा। नजर नहीं आ रहा क्या? पता ये आपका।
आपको मेरी आवाज आ रही है। Boşu boşuna tartışıyorlar. Boşu boşuna.
मेरी है।
Ariç. Ali Fatma gezer gezer böyle öyle yemek yiyor. Gezen ve yemek yiyen bir çocuk. Ali. क्या कर रही हो? देखा हाथ भी नहीं रुकती। खाना खाओ। İçecek bugün hazırlayamadım. Hazırlayacaktım aslında. Ya dedim meyve suyu alayım dışarıdan marketten ya da dedim evde gül şerbeti yapayım. Pakora. Aa. Uça, beğendin mi? Anne ben tadını sevdim diyor.
O
Hı. बहुत बदतमीज हो गया बीच फातिमा ना।
मट्टी हो रही है। कैमरे की नोट नहीं है।
मैं साफ कर देती हूँ।
नहीं मम्मा नहीं आया। आज अच्छी हो रहा है मेरे पेट। ये लो, रात खत्म कर दिया।
मम्मा
Aferin aferin. Şabaş ye भी finish karo. Yoğurdu bitirdim anne diyor. Dedim aferin, yoğurdu bitirdim. Pilavını da bitir.
Mama.
Firuze daha hiçbir şey ellememiş.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. क्या हुआ?
मम्मा, मम्मा जी, ये नहीं खत्म करना चावल चावल।
क्यों? अपनी प्लेट में खत्म करने पड़ेगा।
तमीज से बोलो।
Kendi tabağını yemek zorundasın. Bitirmek zorundasın.
मम्मा, उसको बोलो।
हाँ जी।
तमीज से बोलो।
अच्छा ठीक है, ऐसे क्यों बोली जा रही हो आप?
अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे तो आप ज़्यादा ही अच्छे बच्ची हो।
Kızlar bir susun Allah'ınızı severseniz. ये चुप कर जो एक मिनट, आप जब से खाना खाने शुरू हुए तब से बोले जा रहे हैं एक दूसरे से। चुप नहीं हो सकते?
हो सकती है।
फिर चुप करो। İftara başladığımızdan beri o ona sataşıyor, ona sataşıyor. Allah'ım ya Rabbim. Kidir.
पापा, ये लड़की
मैं आ जाती हूँ अभी, अभी आ जाती हूँ।
आज नहीं खा रही।
Bugün yemek de yapamadım. Yemek yapacaktım. Hiçbir yere gitmiyor. Korkutmaya çalışıyor beni.
खा रही है।
Bana diyor ki ben dışarıya çıkıyorum diyor.
आज वो नीचे जा रहा है। आज इस साइड के ऊपर वो आज नीचे जा रहा है। आज इस साइड में पूरा खत्म
Muhammed Emre. इसको बाहर रखियो। Sen süpürge atma. Ben atarım, tamam? Süpürgenin var ya mahvetti süpürgeyi, yeniden süpürge aldım. Şimdi yeniden süpürgeyi getirdi buraya. Abi Muhammed Emre ne? Ne? Allah'ım ya ben temizlik yapacağım diyor. Deli edecek bu çocuk beni. Oğlum sen hoca mısın? Temizlikçi misin? Bebek misin? Sen nesin böyle? आप कैसा वो? सफाई वाले हो? बेबी हो कौन हो आप?
Arkadaşlar izninizi istiyorum.
Party शुरू हुई है।
Bugünümüz böyle geçti. Biraz ben de gerginim açıkçası.
अभी तो party
İnşallah iyileşir bir an önce ilaçlarını içip. Sizlerden de dua istiyorum bu konuyla ilgili.
पापा
Onun dışında videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki vlogda tekrardan görüşmek üzere.
मैं भूल की है।
Abi bay bay. Bay bay.
Bye bye. Allah.
Güle güle.